Yani bir ahlak bozukluğu, ahlak çöküntüsüdür. Boşuna boş laflar etmeyin diyorsun. Kur'an'ın ifadeleri boş laf değil. Anlattıklarımız da boş laf değil. İnsan fıtratını kıran, yıkan, cinayete yatkın, ruh hastası haline getiren insanları, insanın onurunu aşağılayan, insanları küçük düşüren, adeta insan olmaktan çıkaran, çirkin bir fiil olarak Kur'an bize homoseksüelliğin çirkinliğini anlatıyor. Fıtraten de insanlar tiksinirler zaten homoseksüellikten. Bütün insanların fıtratında vardır. Tiksinirler. Sen ateizmi de kabul edeceksiniz diyorsun. Yahut işte dinsizliği kabul edeceksiniz. Sen kabul edeceksin demenden olmaz. Biz imanla yaşayıp imanla öleceğiz. Ve Kur'an'ın hükümlerine çok titiz olacağız her zaman. Ve hep öyle olduk zaten. Homoseksüel bireyleri Türkiye'de bizim bu çıkışımızla, bu anlatım gücümüzle dümdüz oldular. Yani Cumhuriyet tarihinde böyle anti homoseksüel bir faaliyet olmamıştı. İlk defa oldu. Ve bunun hemen neticelerini gördük. Hükümet seri tedbirler aldı. Ankara'da homoseksüel yürüyüşü yasaklandı. İstanbul'da homoseksüel yürüyüşü yasaklandı. Bütün İslami camialar ve gruplar homoseksüelliğe karşı tavır almaya başladılar. Daha önce hemen hemen hiç kimsenin çıtı çıkmıyordu. Varsa gösterin. Ve rahat rahat göğüslerini gere gere homoseksüeller gösteri yapıyorlardı. Bunun kökten yıkılmasının nedeni bizim homoseksüellere karşı aldığımız bilimsel, akılcı, vicdani, samimi tavırdır. Ve biz homoseksüeller ezilsin, öldürülsün, asılsın, kesilsin, dövülsün demiyoruz. Sadece iğrenç ve aşağılık bir fiil olduğunu Kur'an söylüyor. Allah'ın hükmünü bildiriyoruz. Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici homoseksüel onur yürüyüşüne tepki göstererek sapıklığın adı, ahlaksızlığın adı özgürlük olamaz. Bunun kişi hak ve hürriyetlerle alakası yoktur dedi. Bak daha önce kimse bir şey diyemiyordu. Ben homoseksüelliğe karşı çok şiddetli tepki göstertince bütün dünya çapında homoseksüellere karşı tavır alınmaya başladı. Türkiye dahil. Bak görüyorsunuz. Daha önce göğüslerini gere gere homoseksüelliği anlatıyorlardı. Ve homoseksüeller devlet kademelerindeki insanlarla da iç içe olabiliyorlardı. Beraber toplantılara katılıyordu falan ve bak bunların hepsi bitti. Konu kökünden kapandı. Yani Allah'a çok şükür Allah bu konuda öncü etti, vesile etti.